Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yıldız gibi parlayan oyuncumuz Tuğba Büyüküstün'den en güzel görüntülerle sizlerleyim. Yepyeni görüntüleriyle gündem olmayı başaran Tuğba Büyüküstün Sefir'in Kızı dizisiyle başarıya başarı katmıştı. Şimdi de yeniden ekranlara çıkacak olan Tuğba Büyüküstün yeni diziye çekileceği söyleniyor. Oyuncumuzdan özel paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan oyuncumuzu izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.